Merhaba arkadaşlar, Mustafa Karaca YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Figma'yı öğreniyorum serisinde Flatten Selection komutuyla birlikteyiz. Flatten Selection konumumuz aslında bizim sağ panelde bulunan bir komutumuz. Hatta şöyle göstereyim. Şurada yine komponent yaptığımız kısımda bulunan Flatten Selection. Aynı zamanda Pathfinder özelliklerimiz de bu kısımdaydı. Flatten Selection kısmımız da yine bu sağ panelde bulunuyor. Biz de bu sağ paneldeki bu komutu bugün öğreniyor olacağız. Şimdi Flatten Selection birden fazla katmanı veya şekli tek bir düzleştirilmiş katmanda birleştirmenizi sağlar. Yani sizin yaptığınız bu işlem tasarımınızdaki karmaşıklığı azaltır ve öğeleri düzenlerken size daha fazla kontrol sağlar. Yani özellikle birden çok şekli birleştirip tek bir nesne haline getirmek istediğinizde veya karmaşık tasarımları daha basit hale dönüştürmek istediğinizde kullanabileceğiniz bir komut bu. Yani sizin birden fazla e, objeniz vardır ve siz bu objeyi tek bir vektör haline getirmek istersiniz. Bu arada vektör dedim çünkü direkt size bir vektör haline getiriyor. Sizin yaptığınız e, şey mesela bir işte ikon olsun. İkon tasarımı yapıyorsunuz ya da logo tasarımı yapıyor olun. E, sizin işte bir sürü işte e, rectangle'dır, işte e, dairedir falan böyle bir sürü şekli birleştirip Flatten Selection yaptığınızda e, sizin e, o bir nesneleriniz artık vektör haline geliyor. Ve siz o vektörü e, e, istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz aslında. Fakat şimdi istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz, düzene sokabiliyorsunuz, işte bir bütün haline getirebiliyorsunuz Flatten Selection'da ama e, bunun da tabii dezavantajları, sıkıntılı yanları var tabii. Bunları da yine videomuzun içinde bahsediyor olacağız. E, birlikte nasıl kullanıyoruz ona bir bakalım istiyorum. Şimdi ilk önce e, bizim diyelim ki biz bir logo tasarlıyoruz diyelim. İlk önce böyle bir kare yapıyorum. İşte buna geliyorum, radius giriyorum. E, bu arada şöyle bir özelliğimiz daha var. Mesela rectangle yaptınız ya, tekrar yapalım hatta. Bir rectangle yapıyorsunuz. Tıkladığınızda bu iç taraflarda böyle noktalar çıkıyor. Siz buradan çekip de e, radyusuyla oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Ee, böyle bir tane karemiz oldu. Bunun içine ben istiyorum bir tane daire yapalım. Bu daire çok büyük oldu. Shift'e basılı tutup küçültüyorum ki düzgün bir şekilde küçülsün. Gayet iyi şu an boyutu. Geliyorum hemen alignment kısmından. E, aa, bu şimdi evet harika. Şimdi arkadaşlar ben alignment yaptım ama bu dairemiz bizim frame'imize göre fark ettiyseniz hareket ediyor. Ben rectangle'ıma göre hareket etsin istiyordum ama o frame'e göre hareket ediyor. Çünkü bu bir rectangle. Yani bu yüzden de rectangle'la çalışmamanız gerektiğini tekrar görmüş olduk. Neyse, ben burada kendi çaplarımla bunu <laughs> ya da bir frame mi açsak acaba kısa yoldan? Öyle mi yapsak? Öyle yapalım. Rectangle'ımı sileyim. Frame açarak yapalım. Yine frame'imi açıyorum. Geliyorum buradan bir dolgu veriyorum. Renk veriyorum. Bu böyle gri olsun. Gri olsun istiyorum. Sonra bakın bunda öyle bir özellik çıkmıyor. Geliyorum radyusumu bir arttırıyorum, arttırıyorum. on üç fazla oldu. onda kalsak yeter. Sol klikle burada çıkan oku gördükten sonra sol kliğime basılı tutup hareket ettirdiğimde radyusum artıp azalıyordu. Sonra bu e, daireme bir farklı renk vereyim. Böyle bir turkuaz bir şey olabilir. Koydum. Altındaki griyi hiç beğenmedim. Üzgünüm. Biraz daha açık bir gri istedim. Tamam. Bunu bakıyorum ortaladık. Süper. Şimdi geliyorum diyorum ki şöyle bir line atalım istiyorum. Shift'e basılı tutuyorum. Ve hareket ettirdiğimde zaten çok özür dilerim ses geldiyse. Motor geçtiği için. Ee, benim dairemin boyutu kaç? altmış altı, süper. Çizgimin boyutu kaç? O da altmış altı. Ve fark ettiyseniz çizgimi shift'e basılı tutup yaptığım için düzgün sıfır derece bir çizgim oldu. Yine shift'e basılı tutuyorum, geliyorum. Dik yapıyorum. Boyu kaç oldu? altmış altı, süper. Bunu da ortalıyorum. Sonra rengini tekrar beyaz yapmak istiyorum ama yapamıyorum. <clears throat> Rengini de beyaz yaptıktan sonra bence bu çizgileri tamamen uzatalım. Hem shift'e hem alta basılı tutup ben bu çizgimi çekersem her iki tarafa da eşit mesafede ve dümdüz gidiyor arkadaşlar. Shift ve altı basılı tutup çizgiyi istediğiniz yönde çektiğinizde iki yönlü düzgün bir şekilde çizgi çekmiş oluyorsunuz. Şimdi benim şeklim bu. Ben şimdi bunu gelip böyle seçebilirim ya da shift'e basılı tutarak biliyorsunuz. Gerçi bu bir frame olduğu için zaten hepsini tek tek seçebiliyorum.
Evet, şimdi bunu yaptıktan sonra artık Flatten Selection yapma e, yapabiliriz. Şimdi bunun da tabii birden fazla yöntemi var. Gelip buraya sağ tıklayıp e, Flatten Selection diyebiliriz. Göremiyorum şu an. Sağ tıklayınca çıkmadı şu an. Ya da ben mi göremiyorum? Burada çıkmadı. Ee, sağ panelden gelip buradan Flatten Selection diyebiliriz. Ya da C T R L E yaparak bunları e, bir vektör haline getirebiliriz. Gördüğünüz gibi kendi e, logosuyla burada zaten beliriyor ve vektör yazıyor. Şimdi bunu yapabiliriz dedik. Şimdi artık seçtiğimiz bütün o nesneler e, tek bir katmanda birleştirilmiş bir vektör nesnesine dönüştü. Bu da işte bizim bunu böyle istediğimiz yere hareket ettirebilme, işte e, bir bütün haline getirebilme seçeneklerini bize sunuyor arkadaşlar. Şimdi mesela bir yapmadan önceki halimize tekrar geri dönmek istiyorum. Hmm. Şimdi ben bunu böyle hareket ettirdiğimde yanlışlıkla e, direkt zaten tasarımım bozulacak. Ya da sürekli ben bunları gelip böyle e, gelip shift'e basılı tutarak seçmek istemeyeceğim. Yani tek bir katmanda, tek bir obje haline getirmek her zaman daha çok işime gelecek. O zamanlarda işte Flatten Selection kullanıyoruz. Şimdi bu Flatten Selection'la e, neler yapabiliriz? Bununla dediğim gibi ikon tasarımı yapabilirsiniz. İşte e, bulut şeklini buradan gelip e, yapabiliriz. Ya da güneş yapabiliriz mesela. E, güneş deneyelim bir de. İşte basılı tutarak küçültüyorum. Sarı yapalım. Güzel bir sarı olsa keşke. Sarıyı bulmak çok zor bence. Hı, okey. Şimdi etrafına tabii ki line atmamız gerekiyor. İşte bir düz yapsaydık keşke. Ben biraz gelişi güzel yapacağım.
L'ye tıklayarak tekrar edeceğim çünkü tek tek oraya gidip yapmak çok zor. Biraz yamuk oldu. Ama hı. Şu özellikle çok yamuk olmuş, onu tekrar etmek istiyorum ya. Tamam. <coughs> Bunu bir kilitleyeceğim. Çizgilerimi seçeceğim. Hepsinin uzunluğunu keşke aynı yapabilsem. on mesela. on çok küçükmüş. on çok küçükmüş. Tekrar. Bunu da o zaman böyle ayarlayalım. Hı. yirmi olsun. Çok iyi. Biraz yamuklar sadece. Hı. Mesela ben güneş yapıyorum ya. Bu arada şimdi şunun bir kilidini açayım. Ben bunları böyle seçiyorum ya. Bana kullanılan bütün e, renkleri e, ve stroke'ları mesela veriyor böyle. Ve ben buradan gelip rengi e, değiştirdiğimde hepsine uygulanıyor arkadaşlar. Burada zaten hazır olarak sarı rengim vardı. Onları ondan aldım. Aynı renk olsunlar. Mesela benim böyle bir ikonum oldu diyelim. Biz böyle bir ikon tasarladık. Şimdi bunu her seferinde e, yani ben bunu böyle kullanacağım sonuçta. O yüzden bunu böyle kullanacağımda e, işte sürekli tekrar tek tek gelip bunları seçmek ya da e, layer kısmında böyle bir sürü katman halinde görünmesine e, gerek yok. Flatten Selection'la bunu daha düzenli, daha tertipli bir hale getirmiş oluyorsunuz. Ve artık Flatten Selection yaptığım için Shift'e basılı tutup hareket ettirdiğimde hepsi birlikte küçülüp büyümüş hale geliyor. Bunu buraya koyalım. <laughs> İşte dedik tüm ikon tek bir vektör nesnesine dönüşüyor. Böyle kolayca taşınabiliyor, yeniden boyutlanabilir hale geliyor. Onun dışında karmaşık şekilleri basitleştirme için de e, Flatten Selection kullanıyoruz. Örneğin bir logonuz var ve bu logo birden fazla katmandan oluşuyor. Bu katmanları seçip Flatten Selection uygularsınız. Logonuz artık tek bir nesneye dönüşecek. Böylece taşırken veya yeniden boyutlanır, boyutlandırırken tüm parçalar bir arada hareket edebilecek. Bu yüzden e, Flatten Selection kullanıyoruz. Şimdi bir de e, Flatten'dan sonra e, nesne bir vektör şekline dönüştüğü için e, biz bu objeyi editleyebiliyoruz. Bunu işte edit object, object ya da C T R L Enter'la e, yapabiliyoruz. Mesela e, güneş için değil de bunun için bir uygulayalım. C T R L Enter'a tıklıyorum. C T R L Enter'a tıkladıktan sonra e, benim objem e, düzenlenebilir, edit, edit yapılabilir hale geliyor. Sadece buradan yapmıyoruz. Bırakmak için E S C'ye tıklayarak çıkıyorum. Bunu e, nesnenin üzerine gelip Flatten Selection yaptığımız nesnenin üzerine gelip çift tıklarsak da elde edebiliriz. Edit yapmak istediğimizde. Yine E S C'ye tıklayıp çıkabiliyorum. Buraya bunu da not alayım. Edit Object C T R L Enter ya da Allah. Evet. Şimdi çift tıkladım, geldim, edit yapmak istiyorum. Ben bu noktaları çekip buradan ya da bu kenarları daha böyle radyuslu hale getirebilirim. Aynı şeyi buna da yapabilirim. Yani artık sizin nesnenizle e, oynayabilir hale geliyorsunuz bu noktada. Böyle koltukmuş gibi oldu mesela. Ya da işte burayı değiştirebilirim. Radyus katabilirim buraya. Aynı şeyi bunun için de yapabilirim. Böyle burası kesikmiş gibi yapabiliriz. Ya da tekrar eski konumuna getirmeye çalışabilirim. Burada garip bir şekil haline <laughs> geldi. Yani düzenli bir şekilde istediğiniz zaman bununla böyle oynayabilirsiniz. E S C'ye tıklayıp çıktıktan sonra bu şeklim hala bu boyutta kalmış olabiliyor. Evet, bunu da gördük. Şimdi bir de Flatten Selection kullanırken dikkat etmemiz gereken şeyler var demiştim. Bunlardan biri sizin yaptığınız şeyin geri dönüşü zor olabilir. Çünkü Flatten Selection yaptıktan sonra bunu ayırmak bu işte <clears throat> zor hale getirebilir. O yüzden Flatten Selection'ı geri alamıyorsunuz. Yani bu yüzden siz işte bir şekli, bir ikonu, bir grubu Flatten Selection yaptığınızda e, bunun kopyasını alıp yapmanızı öneriyorum. Çünkü işte e, değiş, geri dönmek istediğinizde Flatten Selection'ı geri döndüremeyebilirsiniz. O yüzden kopyalı çalışmak daha e, Daha iyi, daha güvenli olacaktır. E, bir de Flatten işlemi Auto Layout ile e, çok da uyumlu bir işlem değil. Çünkü Auto Layout ile kullanılan nesnelerde e, önerilmiyor. Bu işlem sonrası nesne sabit bir vektöre dönüştüğü için dinamik özelliklerini kaybediyor. O Auto Layout'un işte yok genişletirsem de sabit kalır falan gibi şeylerini Flatten Selection öldürüyor biraz. Ee, şuradan hemen Auto Layout'ta yaptığımız bir mesela bunu e, alalım buradan. C T R L C yaptım. Geldim. Ne kadar büyük. Küçültelim biraz. Çok küçülttük ama. Hı. Biraz daha. Hı. Şimdi bizim auto layout yaptığımız e, komponentimiz vardı burada mesela. Biz bunu gelip bir e, Flatten Selection yaptığımızda zaten Flatten Selection e, frame'inizi e, biraz yok ediyor ve bakın gördüğünüz gibi artık distort ediyor. Yani ben büyütüp küçülttüğümde auto layout'umun o özelliğini kaybedip distort haline geliyor. Şimdi auto layout'ta bunları yaptığımda e, işte bizim o esnekliğimiz, bunları ayarladık mesela falan, onları e, Flatten Selection özelliği kaybediyor ve frame'i direkt e, yok ediyor Flatten Selection. O yüzden e, frame ile çalıştığınızda Flatten Selection yapmanızı çok da önermiyorum. E, bu daha işte nesnelerle, shape tool'larla çalıştığınızda daha çok işinize yarayacak bir özellik, bir komut diyebilirim. Şimdi bir de Flatten Selection'la e, diğer Pathfinder araçlarının kullanımı nasıl diye düşünürsek, e, aslında Flatten özelliği o e, Pathfinder e, özellikleriyle eşleştiğinde daha efektif bir hale gelecektir. Daha kullanışlı bir araç haline gelecektir. Çünkü zaten e, çalışma alanında yapmıştık galiba. Bizim mesela subtract yaptığımız bir objemiz vardı burada. E, ben buna gelip Flatten Selection yaparsam benim zaten e, birleşmiş olan objem artık e, bir de Flatten Selection uygulanıp bir vektör haline geldi. Ve artık işte daha düzenlenebilir bir e, halde. Yani bir ikon tasarlayacaksanız zaten bu e, Pathfinder araçlarını zaten kullanacaksınızdır. E, bunlarla birlikte bir de Pathfinder kullandığınızda bu sizin için e, daha efektif bir hale gelecek. Çünkü işte e, Flatten Selection yapmadan önce bunları düzenleyemiyorken Artık işte e, bu özelliği düzenleyebiliyorsunuz. Mesela işte gelip buradan oynamalar yapabiliyorsunuz artık. Bunun gibi özelliklerimiz e, Path Flatten Selection'la Pathfinder özelliklerini birleşik kullanmak daha efektif olacaktır. Şimdi anlattık Flatten Selection'ı fakat e, işte nasıl kullanılıyor dedik, nasıl işte nelere dikkat etmemiz gerekiyor dedik, hangi araçlarla e, kullanırsak daha iyi sonuçlar, hangi araçlarla kullanırsak daha kötü sonuçlar alırız. Bunların hepsini konuştuk. Peki bu Flatten Selection'ın avantajları neler bize? Ee, yine söyleyeceğim. Düzen kolaylığı sağlıyor. Çünkü sizin birden fazla bu layer'da kendiniz de gördünüz. Mesela bunda işte bir rectangle var, bir daire var, işte iki tane çizgi var falan. Bunda hele bir sürü line'ımız var. <clears throat> Layer'da bile gördüğünüzde bir sürü katman, bir sürü kafa karıştırıcı şey haline geliyor. Ve sizin gerçekten dosya boyutunuz, dosyanız çok kabarık bir dosyaysa bunlar size dezavantaj sağlayacaktır. <clears throat> O yüzden birden fazla nesneyi e, tek bir nesne haline getirmek sizin düzeninizi oluşturacaktır, düzen sağlayacaktır. Onun dışında taşınabilirlik dedik. Birden fazla nesneyi taşımak, e, karmaşık tasarımları e, başka bir yere kopyalamak e, daha zorken tek bir nesneyi Flatten Selection yapılmış e, tek bir katman haline getirilmiş nesneyi taşımak ve yeniden boyutlandırmak daha kolay olacaktır ve e, bu vektör üzerinde size edit özelliği de e, sağladığı için size yine avantaj sağlamış olacaktır. E, bu size performans artışı da sağlayacaktır. Özellikle büyük projelerde dediğim gibi katman sayısını azaltarak performansın artmasına, kafa karışıklığınızın azalmasına e, yardımcı olacak bir komut olduğunu düşünüyorum. E, bugünlük de bu kadar. Bunu yine siz de e, deneyebilirsiniz. Belki aklınızda bazı ikon tasarımları vardır. Onları yapıp işte Pathfinder'la birlikte Flatten Selection'ı kullanarak da e, bunları örneklendirebilirsiniz kendiniz için. E, teşekkür ederim. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.